Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mount and Blade Warband'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz dedim fakat yani aynı yerden ama ben bayağı bir geliştim. Hani siz sıkılmayasınız diye direkt krallık kurmadan başlayacağız bugün. İnşallah bakalım şu Tir şehrini alabilirsek. Ama adamlar bayağı güçlü. Evet, onu alabilirsek krallık kuracağız bugün sizlerle beraber. Ben orduyu şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir geliştirdim. Yani bunun için neredeyse bir gün kadar uğraşmışımdır. Yani uzun sürdü. Yani sıvadı, zırhlı süvari, şu okçuları yapmak bayağı uzun sürdü, 20 tane. Kergit de topladım biraz. Kıdemli kergit atlı okçusu ve kargıcıları var. Yani gördüğünüz gibi şöyle güzel bir ordumuz var. Ben kendimi de geliştirdim. Şöyle yemek falan aldım. Şöyle at aldım. Yani tamamen geliştirdim. Zaten battal kılıç ve muharebe baltası vardı sanırım. Bir tek savaş satırı aldım. O adamları tek atıyor neredeyse. Evet, şöyle zırhımı falan yeniledim. Dilerseniz sabah olmasını bekleyelim ve şehre dalalım. Evet, şu yine gelişenler varmış. Şunları şöyle biraz okçu kasmam gerek. Köle kıran oldu ha, iyi. Güzel, tamamdır. Nizar'ı geliştiremedik ama böyle iyi kalsın. Şimdi Sıvadyalı şövalye var. Kıdemli kergit atlı okçusu. Aslında bunu yukarı alabiliriz. Sıvadyalı çavuşu aşağı al. Şu okçulara önem veriyorum. Tamamdır ya, bunlar kalabilir burada. Haydi bakalım. Şöyle hemen gidelim şuraya. Abi adamlara bak ya. Kont Aedin askerleri de var. Sıkıntı. Duvarları saldırmaz lazım. Bunlar zaten şeyde gelseler, meydan muharebesinde ezeriz. Çünkü bayağı bir aklımız var. Ama işte kale savunmalarında biraz yetersiziz. Beyler, taktik yapacağız. Direkt almayacağız. Her zaman olduğu gibi. Evet, piyadeler bu konumda kalın. Evet, piyadeler o konumda. Süvariler bu konumda. Okçular da bu konumda kalsın. Bu Osmanlı modunda kullanılan bir taktik fakat ben bunu burada da kullanabileceğimizi düşündüm. Şuraya şu karışıklığa bak ya, adamlar ok atmaktan. Durun ya, ateş etme talimatları, ateş etme. Bir dizilin ondan sonra. Şuraya bak, çok ne biçim dizildiniz. İç içe girmişler. Bir dakika dur. Okçular 10 adım gerile.
Süvariler. Bir dakika. Süvariler. Ya da süvariler oğlum geri derse çok sıkıntı olur. Bir dakika. Oğlum bunların ne işi var burada? Adamlar ateş kesmemiş değil mi? Süvariler siz de bu konumda kalın beyler. Aynen böyle iyi. Tamamdır. Abi çekil. Tamamdır. Piyadeler bu konumda kalın. Şimdi herkes ateş etme talimatları, atış serbest. Hadi beyler ateşe başlayın. Ben ateş edemiyorum, okum yok. Ama kerk tatlısına bak ne biçim sıkıyor. İyi. Oğlum siz neden yine iç içe girdiniz ya? Adamların duruş şekline bağlı. Ben şu boşluğu doldurayım. Haydi beyler haydi alacağız. Arkadaki okçular çok iyi iş yapıyor. Çekil. Şuraya bak, bayağı okçu kastım ya. İyi oldu bu. Ben bir yukarı gideyim de biraz oyalayayım onları. Çekil. Geçemedim oradan. Kalkan alırız değil mi yerde? Dur bakayım. Yerde kalkan alacak. Abi çok güzel gidiyoruz ya. Altta böyle full yeşil görmek çok iyi bir şey. Şimdi ben oraya gitmeden önce şuradaki okçuları temizleyeyim diyecektim. Bizimkiler almış. Of of of, fena vuruyorlar. O, bekle ben savaş çadırını çıkarayım mı? Ulan gel lan buraya. Gel lan babana. Al lan. Of of of, ne biçim kesiyorum. Şu an herkes bana sıkıyor. Bizimkiler de iyi iş yapıyor. Of of of, çok kötü oklar geldi. Direkt şeye çıkar kalkanı. Haydi okçular, geri kalan her şey sizde. Şu kalkana bak, birazdan kırılacak, ben gideyim aşağı. Yanlış şeye bastım. Tamam, devam edebiliriz. Ok, şuraya bakar mısınız? Okçular ne yapıyor? Aha düştü. Haydi okçular, herkes her şey size bağlı. Çekil. Of, adam benim yanımda çok kötü gitti be. Neyse şurada kalkan var, onu alabiliyor muyuz? Çekil. Kalkanı istiyorum. Alamıyoruz. Yalnız Svadya'da şövalye çok kötü öldü ya. Aa, çift elli kılıç.
Hadi beyler, her şey size bağlı. Okunuz mu bitti? Hayır, okunuz bitmemiş. Haydi sıkın bakalım. Hizaya geç. Kergit atlısının oku bitmiş. Aynen, az önce sıkıyordu da. Daha bir bayrağımız bile yok. Siz ne yapıyorsunuz burada kamiller? Bunun oku bitmiş. Kergit atlısı öldü. Yoksa benim adamım öldü. Bayılmış. Evet, benim adamım. Hem de kafasına yemiş ok. Neyse beyler, saldırmaya hazır mısınız? 3. Hala ok sıkıyorlar mı? O kadar fazla değil. Hadi herkes hücum. Dın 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 dın. Allah Allah. Abi yandık. Uf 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 uf. Elinden gitmek kötü bir fikir olması gerek. Ne güzel bağırıyorlar lan. Aa diye inşallah aşağı düşmem. Oğlum biz neyiz ya? Biz bir parça adamla bir şehri fethetmeye kalktık. Göm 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 göm. Yandan yandan. <gasps> Aşağı düştüm. Oğlum benim hemen gitmem gerek. Koş koş koş. Oğlum nasıl düştüm aşağıya? Hadi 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 hadi. Aha bir tane daha düşmüş. Dur, o bende, o bende, o bende. Tamam daha. Haydi beyler, o bizimkiler ilerlemiş. Güzel güzel. Nereye gidiyorum lan? Aa, hala ok sıkıyorlar. İyi tamam, siz ok sık. Ben kenardan yana gitmeye çalışayım bakayım. Şu kenardakini alayım bakayım. Tamamdır, burası iyi bir yer. Buradan biraz adam öldürürüm ben. Göm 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 göm. Yandan yandan vuruyorum. Benim vurduğum ölüyor zaten. Şuraya baksana, tek vuruşta alıyor benimkisi. Ama kalkanlara geliyor. Dur. Savaşçı şövalye ölecek orada. Şuraya bak, bir çekilin ben de geleyim. Oh. Şuraya bak. İyi, böyle savaşları hiç sevmiyorum. Çekilsene ben de vurayım. Şuraya bak, böyle savaş mı olur? Ne kadar kötü bir savaş ama alıyoruz. Ve benim canım çok az. Çekil. Çekil, ben de adam kesmek istiyorum. Kergit kargıcısı mısın? Heh. Çekil, adamın içine girdim ya. Çekil, ben de vurmak istiyorum.
Her an ölebilirim ben gerçekten. Hayır, canım çok az. Şuraya bak, an çekil. Kaçmaya çalışıyorum, olmuyor. Adam arkadan bir vursa bana öleceğim. Vuramıyor. Çekilsene. Çekilsene, öleceğim. Vurma, hayır. Vurma. Hayır canım bak, evet bayıldım. 12 ölü. Oo, hepsini öldürmüşüz. 173'ü de öldü galiba. Abi adamlar hepsi geldi şimdi bana. Abicim. 84 askerime karşı 284. Herkes beni izleyin. Durun beyler abi, canım çok az, çok güzel, çok güzel. Piyadeler bu konumda kalın, okçular bu konumda kalın, süvariler beni izleyin. Lan çekilsene oğlum. Hadi beyler, Turan taktiği yapıyoruz. Dın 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 dın. Adamlar taktikle mi geliyor? Abi onlar da taktikle geliyor. Taktikle geliyor. Konuşamadım beyler, geri. Piyadeler. O yine yanlış şeye bastım. Piyadeler dizilim talimatları ona da bana çok, okçular dizilim talimatları. Haydi beyler. Bu taktik işe yarayabilir. Şuraya bak. Yeterince atlımız var. Ama piyadelerimiz ve okçularımız çok az. Şuraya bak ya. Neyse bizim orada full atlı neredeyse. Dizilim talimatları ona da bana çık. Okçular dizilim talimatları ona da bana çık. Tekrar aynı şekilde böyle taktikli bir şekilde ilerleyin. Okçular siz sıkıntısınız. Çok az var okçu. Adamlar bir gelsinler de biz arkadan gireceğiz onlara da. Biz bu kadar piyadeyle oyalayamayız ki, konuşamadım. Biz bunlar atlarla bir girsek var ya, of fena. Oğlum nereden gidiyorsunuz lan siz? Oğlum bunlar full yaya. Piyadeler. Hücum, okçular siz de hücum. Bunlar bir kargaşa oluştururken oğlum çekilin, ben de şeylerle, atlarla yan taraftan Turan taktiğinin şeklinde. Oğlum hücum dedim lan. Okçular siz de hücum. Kamil misiniz nesiniz? Çekil. Haydi gelin. Beyler hazır mısınız? Herkes hücum.
Aa, ulan gel lan buraya Kont Bulba. Haydi atlılar neredesiniz? Herkes dağıldı. Kötü bir savaş taktiği oldu çünkü hiç yayımız yoktu. Oğlum bizimkiler ölüyor ya. Fena kestim. Hadi şu savaşı alırız. Sonra zaten öldürdüm. Bir dakika ya, biraz müziğin sesini açayım. Benim sesim az gelmiş olabilir. O bende, o bende. Lütfen, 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 lütfen. Ulan bu Kont Bulba. Sen abi bırakın, Allah aşkına bana bırakın onu. Al sana. Evet, Kral Kont Gerlat'mış, pardon. Ben Kont Bulba sanmıştım. Bize o saldırmıştı ya. Al Kont Marayir. Onu da ben öldürdüm. Kont Marayir. Öyle isim mi olur ya? Kont Marayir ne? Ve bizim okçulardan birkaç tane yaşayan var. Güzel. Dın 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 dın. Kime vuruyoruz? Abi bunlar ne ara doğdu? Benim canım hala az yalnız. Şu öndeki cengaveri alayım. Beyler bir daha. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Bu şuradaki yayayı alayım. Bizimkiler sıkıntı çıkarmasın. Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Evet. Tamam, sıkıntı yok. Oğlum bunlar bayağı çoğalmış. Al sana Kamil, arkana bakmadan yürürsen öyle olur. Bunlara VK yapacaksın kardeşim. Vur kaç. Başka taktik olmaz bunlar. Çünkü bunlar yaya aralarını bir aldık mı mahveder onları biz. Yalnız iyi gidiyoruz. Kestim onu. Şu okçuyu da alayım. Tamamdır ya, iyi gidiyoruz. Of, kalkanına geldi. Kalkanına geldi. Al onu. Adamsın. Sevdim seni. Daha var mı? Bunlar bize 284 kişi almışlardı. Biz de 84 kişiydik.
Ve sıkıntı, şu anda sıkıntılı durumdayız. Dur abicim bir dakika. Manevra talimatları, ata bin yok mu bir dakika? Ata bin F5. Şimdi süvariler at bulup ata binecekler. Ha bizim yine adamlar geldi. İyi. Süvariler ata biniyor musunuz? Çünkü bazılarını atsız gördüm de. Aa bunlar yine doğmuş. Oğlum sürünü gibi gelmeyin ya. Al sana, of adamın böyle bacağını keser gibi oldu. Abi bunları böyle durmaya gelmez. O savaşta şövalye büyük ihtimalle ölecek. Şöyle gideyim. Of of of, canım çok az, canım çok az. Ben savaşı uzaktan izlemek zorundayım şu anda. Şöyle mesela. Vurup kaçayım ben en iyisi. Başka yapacak bir şey kalmadı. Hatta öldürüp kaçayım. Çekil. Fena aldım. Fena aldım. Canıma bak. Çok az canla savaşa girdim. Hala yaşıyorum. Çok güzel bir şey bu. Hem de kaç tane adam öldürdüm. İşte pro olmak böyle bir şey. Çekilsene. Tamam bu da öldü. Savaş satırım olması. Bayılttılar benim kergit askerimi. O kergit atlı okçusu olacaktı. Niye bayıltıyorsunuz? Müzik arkadan fazla geliyorsun. Bir dakika. Tamamdır. Diğer videoda hiç çıkmamış müzik sesi. Bu sefer de böyle biraz açayım dedim. Biz bayağı iyiyiz ya. Ben demiştim meydan muharebesinde alırız diye ama. İşte kale savaşlarında kötüyüz. Neden bilmiyorum. Çünkü okçumuz az. Kazandık mı? Oo, hayvan gibi bağırıyor ya. Abi bir daha gelecekler ve biz 52 kişiyiz. Yine alamadık abi TF şehrini. Çok güzel. Terfi için hazır olanlar var. Of oğlum hepsi ölmüş bunların ya. Yeterli para yok. Mükemmel. Hadi bir gece olsun. Neyse arkadaşlar, o zaman biraz para kazanayım. Şu askerlerimi bir geliştireyim. Tekrardan geri döneceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bayağı bir geliştim. Asker falan topladım biraz. Bir kez daha saldıracağım. Evet şöyle göstereyim. Evet 56 tane sıvadılacım var fakat hiçbir şey gelişmedi. O yüzden burada biraz bekleyeyim. Aslında saldırarak da geçebiliriz.
Şuraya baksana zaten. Bundan sonra yeni bir karar aldım. Kale savaşlarında ok kullanmaya karar verdim. Yani başka türlü hiç adam öldüremiyordum kale savaşlarında. Artık ben de kale savaşlarında ok kullanacağım. Bizimkiler zaten şu beyaz atların hepsi kıdemli kergit atlı okçusu ya da kargıcısı. Bazıları kergit atlısı. Kazandık. Biz meydan muharebelerinde bunları deşeriz ya valla. Abi yemeğe ihtiyaç var. Şöyle bir envanter dizelim. Tamamdır, şöyle geri dönelim. Biraz daha bekleyelim. Acaba bir kez daha mı saldırsam? Yeterli para mı yok? Mükemmel. Biraz bekleyin arkadaşlar. Ben şu askerleri geliştireyim. Tekrardan geri döneceğim. Evet arkadaşlar, tekrar buradayım. Devam ediyoruz. Ah, geliştirdim ama hala gelişmeye devam ediyorlar. Yapacak bir şey yok. Buna da para gerekiyor. Abi şuna bak, hepsini avcı yap. Ve şu okçuları da şöyle alalım. Tamamdır. Çünkü bunlar kale savaşında çok gerekiyor. Ben son bir kez daha saldırıyorum. 139 kişiyiz, bunlar 113. Abi dal dal dal. Saldırıyı bizzat yönet. Hemen hemen abi, hemen dalmamız gerek. Evet arkadaşlar, üstümü değiştirdim. Yeni şeyler aldım ve oku da aldım sonunda. Herkes bu konumda kalsın. Piyadeler bu konumda kalın. Yine aynı taktik çünkü işe yarıyor. Süvariler bu konumda kalın. Ve okçular bu konumda kalın. Artık benim de okum var. Evet, üstümü biraz geliştirdim. Bir tane şey aldım. Plaka zırh işleme ve diğeri zırh aldım. Oğlum süvariler niye böyle gidiyorsunuz iç içe? Piyadeler bu konumda kal. Süvariler düz durun, düz. Okçuları biraz daha geri çekeceğim. Çünkü adamlar ok atamıyor. Bu konumda kalın. İyi tamam, artık ben de ok sıkabilirim. Bu iyi haber. Çünkü okum iyidir. Saçma bir düşünceydi biliyorum.
O headshot. Fena aldım. Bu sefer az kişiler inşallah dalarız. Alırız. Dalarız diyorum. O bende. Şöyle biraz daha ok sıkalım. Niye gitmiyor benim oklarım? O adam işte girdi. Şuradakileri aldınız mı? Çok hızlılar ya. Şuraya bak, ok yağmur. Ok kalmadı. Dur yerden biraz ok toplayayım ben. Gidip yukarıdan ok toplayayım. Burada çünkü ok istemediğin kadar var. Kuşan kuşan kuşan. Haydi. Alsana oğlum. Ay diye bir ses geldi. Ah, konuşamadım. Duydunuz mu diyorum. Ben de biraz şuradan sıkayım. O headshot verdim. Yine kafasından. Çok kamil kamil duruyorlar şuna. Neyse ben ok almaya gelmiştim. Bekleyin, ok alıp gidiyorum da buradaki oklar silinmiş. Herkes oku vardı az önce. Oh. Fena geldi. Burası yine ok dolmuş. Ne kadar oldu? 20 tane. Beyler hazır mısınız? Oğlum hayvan gibi süvari var ya. Bizim süvariler sıkıyor iyi. Hadi beyler sıkmaya devam. Al sana Kamil. Senin bacağına bacağına sık. Hem bunun kafasına vur. Evet. Ne güzel lan, bacağını sıkı sıkı öldürürüm ben iki vuruşta. Çok kamil oğlum bunlar. Öyle öldü. Adamın bacağını sıkarak öldürüyorum. Ne güzel. Kaçma gel buraya. Vuramadım. Yine vuramadım. Oğlum bala vurdu onu. Ama kalkanı kırıldı. Kamil de şey alayım. Şimdi okum kalmadı. Gel lan buraya. Gel lan babana. Al sana böyle ölmez.
Vur. Hadi. Hemen kaçıyor Kamil. Al sana. Al sana. Al sana, hepsi tek oldu. Bu iki elle oluyor değil mi? Tamam. Sıkıntı yok o zaman. Ben biraz şunları temizleyeyim de. Al sana. Hadi beyler azaldı. Siz şimdi hücum edin bakalım. Hadi. Herkes hücum. Hadi beyler. Şu süvarilere çok güveniyorum. Bu sefer ben önden gideceğim canım. Hadi vur. Yapabilirsin. O abi adamlar bizimkiler de geldi. Tamam, sıkıntı yok. Dakika beyler, ben arkadan vuracağım. Bir dakika çekil. Evet, en sevdiğim şey işte. Bu sefer alacağız beyler. Bu sefer alacağız. Fena vurdu yalnız. Bizimkiler daha gelememiş. Şuraya bak. <laughs> Vurma. Adamlar geri kaçıyor. Tamamdır ya, bu savaş bizde her türlü. Tamamdır, kaleyi aldık. Krallığımızın ismini Osmanlı İmparatorluğu kuracağım. Onu da söyleyeyim. Yani çok düşündüm, aklıma başka isim gelmedi. Ben de onu kurmaya karar verdim. Şunları almaya gerek yok. Bunları da almaya gerek yok. Şunları bir geliştirelim. Moral yüksekmiş. İyi, güzel. Hayvan gibi kergit kargıcımız var. Alma bunları, boşver. Bir de zırhlı eldiven aldım. Efendim, Tirşehir tarafından onu kime vermek istiyorsun? Tirşehir benim olsun istiyorum. Evet. Nizar'ı atayalım. Devam edelim. Matios Krallığı değil. Bunu Osmanlı İmparatorluğu yapıyorum. İmparatorluğu. Osmanlı İmparatorluğu. Başka isim gelmedi aklıma. Ben de bunu yapayım dedim. Burada biraz bekleyelim bakalım. Adamlar kesin kuşatmaya gelecek. Evet. Biz bunları girsek alır mıyız acaba? Dur bakayım. 127 kişi kim bu? Kontregor. Arkadan da 112 kişilik adam geliyor. Bizim daha bir bayrağımız bile yok. Neyse ben burada bekleyeyim o zaman. Dilerseniz burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Uzamasın iyice. Abi şu akına bak, akına. Ben o zaman evet, şimdi bize bayrak seçtirme hakkı verdi sancak taşıma. Hangisi olsun, hangisi olsun, hangisi olsun, tamam bu olsun. Şaka yaptım. Bu mu olsun yoksa bu mu olsun? Bunu kullanan var sanırım. Başka hiç kimsenin kullanmadığı bir şey olsun. Şu. Aynen bu yok galiba. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz... Herkes dağıldı lan, ne güzel.
Köylere saldırıyorlar şimdi. Evet, böyle kırmızı bir yer oldu. Bir de buralarda bizim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Şimdi görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Ben video dışında kaleye asker toplayacağım. Kaleye dolduracağım. Evet, bildirimler gelmeye başladı. Şehri dolduracağım. 300 kişilik bir orduyla. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.